Biliyorum acınızı hafifletmeyecek. Ama başınız sağ olsun demeye geldim.
Şu hayatta en çok istediği şey seninle evlenmekti. Evladım ne kadar da yaklaşmıştı saadetine. Size dillere destan bir düğün yapacaktım. Boy boy torunlarım olacaktı. Ve savaş bittiğinde bu şehrin sokaklarında koşup oynayacaklardı.
Üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı.
Fatma, biliyorum. Hiçbir zaman gönlün olmadı Zafer'de. Ama yine de evlenmeyi kabul ettin. Ona dünyaları bahşettin. En azından mutlu öldü evladım. Tek tesellim bu. Ama şu lanet hapisten çıkınca bunun hesabını soracağım. Öncelikle evladımı benden alan Türklerin derisini yüzeceğim. Beni hücreye tıkıp onurumla oynayan İngilizleri pişman edeceğim. Artık hiçbir şeyin önemi yok. Sadece gönlümü bir kor gibi yakan evladımın acısı. Bu şehirde taş üstünde taş bırakmayacağım. Ve Fatma, sen hala benim gelinimsin. Bunu sakın unutma. Zafer'in öcünü alırken de yanı başımda olacaksın. Eğer benim gazabıma uğramak istemiyorsan bu nişanı asla bozmayacaksın. Asla!